Merhabalar hanımlar. Ankara'dan sevgiler, saygılar. Şimdi geçen videomuzda artırmalarımızı yaptık. En son 8 ör bir artır yaparak 60 ilmeğimize ulaştık. 60 ilmeğimize ulaştıktan sonra tam 8 sıra arttırma eksiltme yapmadan ördük. Ve ben bir sırada eksiltmeyi anlatayım size. Ne yapıyoruz? Biraz önce videomuzda bir yanlışlık oldu ve o gitti. Hani o sırayı da bitirmiş oldum. Hemen anlatıyorum. 8 ilmek ördük. Bir tane kestik. 8 ördük, bir kestik. Şimdi bu sırada da 7 örüp bir kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmek örüyoruz. Bir ilmek kesiyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek örüyoruz. Bir ilmek kesiyoruz. Şimdi bunun mantığını anlatayım. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. 7 ör 1 eksilt. Diğer sırada 6 ör 1 eksilt. 5 ör 1 eksilt. 4 ör 1 eksilt. 3 ör 1 eksilt. 2 ör 1 eksilte kadar gelelim. Tekrar sonra, ondan sonra tekrar görüşelim. Evet hanımlar, şimdi dediğim gibi 2, 3 ör 1 eksilt, 2 ör 1 eksilt şeklinde 24 ilmeğe geldik. 24 ilmek yaptık ve kafamızı bitirdik. Şu an kafamız bitti. Şimdi aynı şekilde beden için de yapıyoruz. Onu da hazırlayalım. Çok vakit kaybetmek istemiyorum. Aynı şekilde sihirli halkanın içine 6 ilmek batıyoruz. Çift olarak 12 yapıyoruz. Bir tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek bir çift, 7 tek bir çift, 8 tek bir çift olana kadar yapıyoruz. Ve ondan sonra 5 sıra artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Bu aşamaya gelelim. Ondan sonra tekrar çekelim. 3. videomuzda görüşmek üzere hanımlar. İyi akşamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.